Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kepekli ekmek yapacağız. Kepekli ekmeğimi, benim evde unum vardı, kepekli unum. Onu değerlendirmek için başlamıştım ama gördüm ki ekmeğim çok güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi kesiyorum ekmeğim, daha dumanı üzerinde sıcacık, hiçbir parçalanma, herhangi bir deformasyon yok ekmeğimde. Yumuşacık, içinin gözeneklerini görüyorsunuz. Aynı marketten aldığınız hazır ekmekler kıvamında. Şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Ben e, hamuru mayalama aşamasını gösteremedim size. Ama çok basit. Un, su, tuz, başka herhangi bir malzememiz yok. Çok yumuşak, böyle ele yapışan, gördüğünüz gibi o şekilde bir hamur yoğurdum. Çok hamurumuz böyle elimize yapışacak, baya baya yumuşak olacak. Spatula yardımıyla mayası geldikten sonra şöyle aldım. Elimle kabalamaya şöyle açıyorum. Böyle elimle çekiştire çekiştire büyüttüm hamuru ve rulo şeklinde sardım. Gördüğünüz gibi zaten çok çabuk açılıyor, kolay açılıyor. Elinle çekti miydi her tarafa gidiyor. Sonra onu tekrar üçe sardım. Bu işlemi yapmamızın sebebi hamurun havasını almak ve o gözeneklerin kat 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 gözüken, hani böyle peynir kıvamındaki o yuvarlıkla, yuvarlaklıkların oluşmasını sağlamak. Tekrar ikinci tura yine açıyorum bu şekilde. Ben bu işlemi toplamda üç kez tekrarladım. üç yeterli oluyor. iki, üç, en fazla maksimum dört defa tekrarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, beğenilerinizi esirgemezseniz sevinirim. Ayrıca yorumlarda istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Siz de eğer bu ekmeği yaparsanız deneyimlerinizi bana anlatmanızı isterim. Ben de yararlanmak isterim. Çünkü ben çeşitli ekmekler yapıyorum. Başka bu kepekli ekmek ama diğer ekşi mayalı ekmek, e, zeytinli ekmek, incirli, kuru e, kayısılı, üzümlü ekmekler de yapıyorum. İlerleyen dönemlerde onların tarifini de paylaşırım sizinle. Sizden de fikir almak isterim bu konuda. Yazın bana. Gördüğünüz gibi üçüncü kez tekrar açıyorum. Ee, içlerine hamurun orta kısımlarına elinizden geldiğince un serpmeyin. Dış kısmının daha rahat çıkması için serpebilirsiniz. O konuda bir sıkıntı yok.
İç kısmına unu serptikçe hamur katılaşır, o cıvıklığını kaybeder. Bakın ben son aşamada artık hamur, hamura unu azalttım serpmeyi. Son en üst kısmına serpmeye başladım. Çok az bir un serpiyorum. Bu şekilde yerden kaldırıyorum. Artık ellemiyorum. Üçüncü tura dönmüyorum rulo şekline. Siz istediğiniz kalıpta yapabilirsiniz. Teflon kalıplarda, e, hatta teflon tencerede bile, granit tencerelerde bile yaparsınız. Ben ilk deneyimlerimi granit tencerede yapmıştım. Ama bu sefer silikon kalıpta yapmak istedim. O da güzel çıkınca sizinle paylaşmak istedim. Kalıbın içerisine herhangi bir yağlama, herhangi bir şey yapmadım hiçbir şekilde. Hepsini eşit şekilde hamuru yaydım. Üzerine siz bıçakla da veya jiletle de kesi atabilirsiniz. Ben şöyle spatula yardımıyla kesiler attım. Kabarması güzel olsun diye. Üzerine çok hafiften un serpeledim. Ve üzerinin kapalı şekilde pişmesi gerekiyor. Çünkü bir an yüksek ısıda piştiği için hızlı şekilde kızarıp içi hamur kalabilir. Üstüne ben alüminyum folyo koydum. Siz isterseniz yağlı kağıt da koyabilirsiniz. iki yüz derecelik ısıtılmış fırına yaklaşık kırk dakika kadar pişirdim. kırk kırk beş dakika, siz pişim aşamasına göre kontrol edersiniz. İçerisine nem yapsın diye şöyle bir kase, bir tava yardımıyla da su bıraktım. Bakın gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ekmeğim. Ne kadar güzel gözüküyor. Herhangi bir kesme yok. Olduğu gibi paylaştım sizinle. Şöyle bakın, hiç daha kalıptan çıkarmadım. Sizinle birlikte çıkartıyorum. Sıcak daha kalıbım. Ekmeğimiz çok güzel çıktı. Herhangi bir parçalanma, kesilme yok. Biliyorsunuz bu diğer ekmekler gibi öyle içi fosur fosur yumuşacık, dışı çıtır çıtır olan bir ekmek değil. Tabii ki dışı çıtır çıtır ama iç kepekli ekmek olduğu için böyle biraz dayanma süresi uzun gitsin diye. Bakın gösteriyorum size. Yumuşacık, gözenekleri harika olmuş. Afiyet olsun, hoşça kalın.